Ay ne kadar güzel oldu. Tam oldu, tam.
Bu renk değil mi?
Ay maşallah.
Güzel mi? Olacak gibi geldi.
Bayram günü gibi. Olur ya, Ayhan abinin dediği.
Sen mi
Adın neydi senin?
Yazar zaten abi. Şuraları da yazar. Tamam mı?
Adın ne senin?
Beğendin mi? Hadi bakalım, güle güle kullan. Hadi bakalım.
Hadi.
Nerede o büyük, küçük olan? Biraz önce sıkıyor olan nerede?
Şurada hocam.
Şöyle giydirin isterseniz.
Hadi bakalım. Ya bu erkek ama. Erkek. Gel bakalım sen. Bu sana olacak mı? Beğendin mi ama?
Bak geldi buna sen kim o? Orhan, Orhan Kömür.
Bu delikanlıya. O kızımız nerede o kız?
Öyle mi? Orhan
Orhan, yok yok, Orhan Kömür. Orhan Kömer'in oğlu. Orhan on numara oldu lan.
O kızımıza da çikolata.
Şimdi senin adın ne abla?
Rahat mısın?
Mira.
Gel bakayım. Bir çikolata daha, çikolata. Gel. Gitmeyin ki.
Oo.
Ya bunu getir. Sıcacık yap. Yok yok, ben sana söylemiyorum. Yok.
Öyle.
Evet. Oldu mu? Beğendin mi? Ben de. Kim var?
Sen aldın mı? Almayacak mısın? Aha, nerede?
Hocam bu ürünler herhangi bir markanın şeyi değil. Hüseyin Bey dünyaca ünlü bu.
Gel, sen gel, gel, gel.
Ne? Oy, ben senin ismine kurban olayım.
Elif mi?
Benim yeğenim de var Elif.
Benim torunum da Elif be kızım.
Gel bakalım. Bir bakalım olacak mı?
Erkek burada var, 9 10 şurada var.
Ne oldu? Oldu mu?
Olur mu?
Ha, beğendin mi?
Elif.
Nasıl oldu?
Ne kadar güzel oldu be kızım.
Hadi bakalım. Güle güle kullan. Beğendin mi?
Çikolatanı da al böyle.
Hadi bakalım. Al bakalım.
Ha,
Gel bakalım. Sen şu montunu bir çıkart. Çıkart ki yeni mont verelim. O zaman bir deneyelim.
Vallahi
Onları deneyelim bakalım.
İlla
Oluyor. Kaç yaşındasın sen? Gel bakalım. Nasıl, beğendin mi koçum?
Niye? Bundan iyi.
Azıcık küçük yapmış, geberteceğim onu.
Bakayım bir.
Sayın Başkan, biz diyor bir daha gelelim.
Harika oldu sana bu ya.
Bir daha gelelim.
Yok, kavga istedim.
Kaldı bakayım.
Çikolata al, çikolata al. Muhammed.
Montu bir giyen çikolata da alsın ha.
Evet.
Sonra bu amcalar çikolataları yersin.
Çikolata al bir tane amcadan bak. Şuradan geç.
Kollarını şöyle bir yap.
O, ondan ya.
Harika. Gel bakayım. Hadi bakalım.